Arkadaşlar merhaba. TOGG aracımda e, plastik aksamlara uygulanan, siyah plastik aksamlara uygulanan yeni bir ürünle e, karşınızdayım. Bu ürün plastik aksamları gördüğünüz gibi daha ışıl ışıl, daha renkli gösteren bir ürün. Şuralarda gördüğünüz gibi kullanmadığım, mesela arka tamponda yok, buralarda yok. Aradaki farkı anlamanız için e, pek ışık yeterli değil ama e, çok e, belirgin bir şekilde parlak oldu. Ürün e, bir e, sünger yardımıyla süngere damlatıyoruz. E, siyah plastik noktalara sürüyoruz ve üstünden ıslak bir bezle geçiyoruz arkadaşlar. E, ürün şu an e, gösterdiğim gibi bulabilsem, evet, şimdi bakıyorum. Evet, ürün şu elime aldığım ürün arkadaşlar. Baos'tan aldım. Şu anki fiyatı beş yüz kırk beş T L. Ee, ben memnun kaldım. Kullanmanızı tavsiye ederim. Güzel bir ürün. E, ve plastik aksamlar çok rengi soluyor. Gördüğünüz gibi şu an ürün gayet parlak göstermiş. Alt plastikler görüyorsunuz arkadaşlar.